Selamlar, selamlar. Bugün yine devam edeceğiz. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olun. Olun. Şimdi gideceğiz. Şimdi şehir. Şehrimizi uçakla gideceğiz arkadaşlar. Uçtuk yallah ya bismillah. Fiu. Dikkat dikkat arkadaşlar, artık yaklaşıyoruz şehrine, İstanbul şehrine yaklaşıyoruz. He, İstanbul şehrine düştük. Evet, şimdi düştü. Hadi kalkabilirsiniz. O zaman kalkıyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abi kaç gündür köylü köylü bir de diyor ya kaç gündür yoksun. Gün değil ya zaten. Köylü abi, abi kaç gündür yoksun. Biz seni görmedik ya. Ha, gel öpelim. Ay öpelim. Uf, ağzı da kokuyor ya. Evet, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Belediye binasında kalmıştık. Yani benim evimde. Şimdi buranı böyle yapacağız. Bakın. Buranı. Allah'ını seversen bu ne ya? Diktiğim şeye bakın ya. Haralısan karabala, haralısan aybala, haralısan karabala. Belki duymadım sardil. Köylü ne yapıyor ya sen orada? Araba sürüyorum Şahin'le, Tofaş'ımla. Belki duymadım saatim. Dönmüş topi. O ne ya, o ne? O ne ya, o ne? O ne şarkı ya köylü? Abi araba sürüyoruz burada. Ee, hava yapıyorum kızlara atıyor. Öyle hava mı atılıyor ya. Tofaş'ın gününe bakın ya. Tofaş resmen ezilmiş. Abi bir rahatlık vermedin sen de. Abi bu şeye polis götüreceğim ya şimdi. Golem. Siz tekme vuracak. Eğer böyle yapsanız. Abi gözünü seversem yapma. <laughs> Hayatımızı görelim ya. Golem sen de alana gibi polis tutana gibi sen de biz de hayatımızı görelim ya. Güzel günler görelim. Ne güzel günü ya. Şimdiden de koymuyor. Kaza yapılıp insanları öldüreceksiniz. Tehlikeli anlar şunlar. Yapmayın. Yapmayın. Ana. Ya köylü abi sabahtan beri orada bizi vallahi öldürmüş. <laughs> Mahvedeceksin ya. Bir köyü insanları öldürecek. Adam resmen insanları öldürecek. Kaza yapacak.
Sonra gelip benim belediye binama sıkışar, sıkışarsın. Sonra bura araba değil, sonra da bina aşar üstüne. Abi gözünü seversen yapma böyle şeyler. <laughs> Yapacağım ya, yapacağım. Golem getirsem hem golem de güçlü olacak. Lav golemi. Ne? Lav golemi var. Ahar gider vallahi. Kış aylarında da donar orada. <laughs> Onlar ostigen golem. <laughs> otuz bir golem var. Ne? <laughs> otuz bir diyor ya köylü. Hadi bay bay. İş ve iyi bak. Köylü bir otuz milyon. otuz bir milyon ne? Arkadaşlar bu şu an bugün doğum günüm. Doğum günümde beni otuz üç abone yaptığınız için teşekkürler ederim arkadaşlar. Hala biz buranın üst katını vuracağız ya. Üst katını. Üst katta hiçbir şey olmaz, tamam. Yatağımız da olur insanların yanında. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uf ya. Ee, köylü ya köylü, neden böyle yaptın ya? Böyle de merdiven yapalım. Yukarıya kimi? Gibi. Böyle yapalım böyle. Tamam, biz de böyle yapalım. Evet, böyle yaptım. Aşağıda böyle yaptım. Aşağıda bekleme yeri olacağı, insanlar, turistler falan geliyor. Sorular soruyorum. Buradan turistler falan geliyor. Bilet falan alıyor, gidiyorlar kendi evlerine. Mesela yani Amerika'daki adam geliyor. Hani öf öf öf. İşler de bitmiyor ya, zor. Hava karanlık mı oldu? Evet, köylüler uyuyor şimdi kış uykusunda. Abi ne oluyor? Nasıl horlama ya? Nasıl horlama ya? Allah'ım yarabbim, kulaklarım usta. O nasıl horlama Allah'ım.
Of, nasıl karanlık ya burası. Meşale koyduk. Belki doymadım. Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne yaptın ya sen? Ne yaptın ya sen? Abi özür diledim. Tofaşım da gitti. <laughs> Abi bu ne ya? Böyle tofaş mı olur? Duvarın haline bak, sen ödeyeceksin, tamam mı? Tamam. Al bloklarımı da reddi git. Heh, bloklar da elimize geldi. Ya ben burayı yeni e, düzeltmiştim. Şimdi de tamir etmiştim. Yeni inşa etmiştim burayı. Geldi nasıl mahvetti, kül yaptı. Buraya koru korumalar koyacağım. Sonra onları sonra yaparım. Böyle yapacağım. Arkadaşlar bugün doğum günüm. Ne olur abone olun. Beni kalbimi kırmayın. Vallahi diyorum. Yemin ederim. Evet, buraya böyle bir şey yapıyorum. Mandalina. Vay güzel camlar kaplıyoruz. Çiçek falan da. Köylü zaten kafasında zarar getirmişti. Oh, birazını da bıraktık. Köylü abi ne diyorsun ya? Abi ne diyorsun? Abi Allah senin cezanı vermesin. Osurdun ya, osurdun. Abi özür dilerim, içimden geldi. Evet, burayı da cam kaplıyoruz. Camlar. Burayı da. Evet, bundan da kapladık. Sonra işimiz bitti. Bir tane masa. Masa. Masamız nasıl olsun? Tam olsun. Tamam, bundan.
Köy, köylü abi benden ne isteyecekmiş. Abi de abi bir şey diyeceğim ya. Burayı neden diktin? Benim için, sizin için. Turistler gelecek. Kardeşlerin, kardeşlerin eğer ayrı ülkede yaşıyorsa buraya gelecekler. Benden, benden, benden izin alacaklar. Sonra ülkeye gidecekler. İşte böyle. Aha, anladım böyle. Ha, görüşürüz o zaman büyük adam. Bay bay. Abi ya bu ülkede yaşayacağım abi ya, ne oldu ya Araplı ne oldu? Al iki milyon dolar bana otel yeri göster. Hmm. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Görüşürüz abi ya. Adam gitti. iki milyon dolar verdi. Allah para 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 para. Para para para. Ay ay yo ya yo ya ya ya. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Kanala abone olun, like atın. Hadi görüşürüz. Bay bay.